Şimdi sizle Roblox çekiyorum. Burada istediğiniz oyunu oynayacağım. İlk önce Berry'i oynayalım. Berry. Girdim. Tamam arkadaşlar. Robux'um yok. Ama siz bana abone olursanız belki bana Robux gelebilir. Biz Bacon'ız. Sonra bu var. Bu korsan var. Sonra Romel Bey var. Romel Berry ile devam edelim. Berry'miz orada. Çıkalım arkadaşlar. Çık. Ben Berry'de kalmak istiyorum. Adam beni yürütüyor arkadaşlar. Gir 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 gir. Kırsana. Elektrik odası. Evet. Aa, zıplayamadım arkadaşlar. Yabadak. Yabadak. Aa! Neyse arkadaşlar. Yabadak. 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 Koş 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 koş. Tamam. Arkadaşlar. Koş. Bastım. Görünmüyor arkadaşlar ya. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Yok. Kırdım. Arkadaşlar yakaladı.
Arkadaşlar çok kötü yakalıyor. Çanta. Tamam. Arkadaşlar Robux istiyor. Ben nasıl kaçacağım? Ülke şuraya geçiyor. Benim bildiğim veriler arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Kaç arkadaşlar. Arkadaşlar önümü göremiyorum. Arkadaşlar belki de şansım olabilir. Ya. Yo. Arkadaşlar ben bu veriden çıkıyorum arkadaşlar. Başka bir oyuna gireceğim. Tamam. Çıktık. Şimdi arkadaşlar Roblox'a giriyorum. Girdim. Tamam. Ben Roblox'tayım şu anda. İşte Roblox. Tamam arkadaşlar. Tamam, ne yapabilirim? Araba. İş. Hırsız. Bye bye. Ne aralar gambe. Silah alacağım, adamları döveceğim.
Silah. Silah nerede? Silah. Ben bir tane arkadaşlar şunu alacağım. Bir tane de şu kanattan. Yok. Neyse. Araba çıkartacağım arkadaşlar. Hangi arabayı çıkartsam? Bisiklet dedim. Koş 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 koş. Arabada arkadaşlar. Araba ne alabilirim ya? Araba almayacağım. Tamam hadi bisiklet. Koş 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 koş. Banka nerede? Bankayı soyacağım. Banka. İşkence. İşkence. Paralar, paralar gelsin, paralar. Doldur, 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 doldur. Ne varsa alın. Oo! Zengin oldum. Bayağı Robux. Kasa. Kasanın içinde doldur, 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 doldur. Tamam, doldurdum arkadaşlar. Ben hırsız. Bunu da alırım. Aldım, aldım. Geç, geç, geç. Kıyafet değiştir. Polis.
<laughs> Polisi kandırdım. Polisi kandırdım. Polisi kandırdım. Arkadaşlar polisi kandırdım. Araba var, çalayım mı? Arkadaşlar. No. No no no. Arabaya bin, arabaya. Allah, bindim. Benim Allah. Arabayı paramparça etmiş. Hocam bir tane araba çalarım o zaman. Arabacık gel. Buradaki zengin. Zengin bu. Zengin buraya gel. Bu benim. Arkadaşlar. Bu çok kötü vallahi. Silah alacağım arkadaşlar. Zenginsin abi. Adam harbi zengin çıktı. Neyse ben de bisikletle gideyim. Ev kiralayacağım arkadaşlar. Şimdi bu benim abi.
Kadın harbi zengin. Kadın içeriye giremez. Neymiş o, ben polisim. Evet. Evine gireceğim ben. Öyle sözler yok. Kapıyı aç. Açtım. Ben seni öldürmez miyim? Arkadaşlar. Ben bunları vuruyorum. Dı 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 dı.